Oh! Cennette miyim?
Değilsin. Tabii bu gidişle cennete de gideceğini hiç sanmıyorum ama...
Senin olduğun her yer cennet bana.
Bir dur pilot bey. Daha yeni kendine geldin. Bunların hepsini söyleyecek çok vaktin olacak. Tabii. Ben müsaade edersem.
Oh! Ben buraya nasıl geldim?
Hatırlamıyor musun? Oraya tekrar saldırdılar.
Ben Allah...
Ne yapacaksın? Ali Hoca kurtardı bizi. Sonra buraya getirdi. Burayı Hüdaverdi için tutmuş. Öyle Hüdaverdi arada bir kalıyormuş ama. Ha, neyse. Sen hele bir ayaklan. Bunların hepsini en ince ayrıntısına kadar konuşacağız. Sana soracak çok şeyim var. Şimdi aç karnına şu vereceğim ilacı iç. Yemekten sonra daha bir sürü ilaç içeceksin.
Senin elinden zehir olsa içerim.
Böyle devam edersen bir gün o da olur. Merak etme. Ben yemeğini getireyim. Beklesen sonra eczaneye gideceğim. Hüdaverdi yemek ne oldu?
Boş ver yemeği. Ah!
Pilot abi.
Hüdaverdi.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim de. Vedat nerede?
Vedat abi çıktı. İşi varmış ama gelecek.
Sen ne arıyorsun oğlum burada? Sen niye Ezgi'nin peşinde değilsin?
Ben Vedat abiye söyledim. Bana başka Ezgi gösterecek. Benim sevdiğim Ezgi seni seviyor.
<laughs> Yok oğlum böyle bir şey. Ah. Kızla daha doğru düzgün iki kelam etmişliğimiz yok. İnsan hiç tanımadığı insanı sever mi?
Sevmiyor mu yani?
Tabii sevmiyor oğlum.
Sen taktik hata yapıyorsun.
Taktik hata mı?
Tabii taktik hata. Sen şimdi bu kızı böyle kovalıyorsun ya. O da kaçıyor doğal olarak. Sen kendini biraz geri çek. Kız da kıymetini bilsin.
Ama ben seviyorum pilot abi. İnsan sevdiğinin yanında olur.
Oğlum ondan kaybediyorsun işte. Sen kendini biraz geri çek. Kız kıymetini bilsin.
Anladım. Ezgi'yi uzaktan seveceğim. Haberi bile olmayacak.
Ha şöyle.
Ben gideyim de Ezgi'yi biraz uzaktan seveyim.
Uf. Vedat neredesin oğlum sen? Ha? Ne yaptınız? Bulabildiniz mi o pusucuyu?
Bulduk sonunda pilot.
Kimmiş lan?
Takacının kardeşi. Adı Mert.
Vay. Vay. Demek abisini özlemiş. Oğlum ne yapın yapın. Onu bulun. Onu öyle bir doğrayacağım ki Vedat. Öyle bir doğrayacağım ki onu doğuran ana bile tanıyamayacak. Ana.
Tamam tamam araştırıyoruz pilot. Sen sakin ol şimdi biraz. Al bir su iç. Emin misin?
Ne oldu lan? Bulmuşlar mı? Namerti.
Ya bir dur, heyecan yapma şimdi, yaralı yaralı pilot. Başka bir durum var.
Ne durumu?
Polis araması kalkmış.
İyi. Nasıl kalkmış lan?
Ne bileyim. Biri Takacı cinayetini üstlenmiş. Dava bizim için kapanmış.
Kim yapmış oğlum bunu?
Bilmiyorum ki pilot. Biri yukarıdan bizi kolluyor ama kim o?
Biri kolluyor, diğeri kurşun sıkıyor, ortadan kayboluyor. Biz nasıl bir cendereye düştük Vedat?
Ya pilot bir sakin ol Allah aşkına. Yaralısın yaralı. Sen bir iyileş. Hepsinin üstesinden geliriz kardeşim evvelallah.
Lan oğlum yaralıyız da.
Hoş geldin yenge.
Ne yengesi?
Yani
Yani ona evinde kaldığı şaibeli kadınlara söyleyeceksin. Bana değil.
peki yenge. Yani Duygu Hanım.
Sabır.
Sen onun kusuruna bakma.
Bakmıyorum. Beni sadece senin kusurların ilgilendiriyor. O da yeterince var zaten.
Doğru diyorsun. Seni de meşgul ediyorum değil mi? Benim yüzümden eczaneyi de ihmal ediyorsun. E ben gelseydim pansumana.
Evet, sen gelseydin pansumana. Nasıl gelecektin bu halde?
Benim ölüm bile sana yürür Duygu.
Neyse, ayağa kalkınca bu ölüm kalım işlerin hepsini konuşacağız seninle. Cinayeti azmettirme, çatışma, hepsini tek tek soracağım sana. Merak etme.
O kadar mı?
Ne o kadar mı?
Hesabını soracakların.
Daha fazlasını mı bekliyordun?
Ha, yo yo. Böyle gayet iyi. Hatta fazla bile.
Güzel. Pansumanını yapıp eczaneye gideceğim. Hadi aç yaranı. Acıyor mu?
Yo. Ah! Elin de bayağı hafifmiş.
Aslında tokadımı yiyenler ağır olduğunu söylerler ama. Neyse.
Bana daha nasip olmadı.
Nasip olmaz inşallah.
Ellerin dert görmesin. Sağ ol.
Rica ederim.